Üniversitemize yerleşen siz değerli öğrencilerimiz, Bursa Teknik Üniversitesi'ne hoş geldiniz. Üniversite kayıtları bir üç Eylül iki bin yirmi beş tarihleri arasında E-Devlet üzerinden yapılacaktır. Kayıt işlemlerinizle ilgili daha detaylı bilgi almak istiyorsanız biz videonun açıklama kısmına bir link bırakacağız. O linkteki açıklamaları ve kılavuzu inceleyebilirsiniz. Zorunlu hazırlık sınıfı bulunan bölümlerimiz var. Bunlar polimer malzeme mühendisliği, İngilizce mütercim ve tercümanlık, metalurji malzeme mühendisliği, makine mühendisliği, denizcilik işletmeleri yönetimi, şehir ve bölge planlama bölümü. Bu bölümleri kazanan öğrencilerimiz zorunlu hazırlık sınıfı okuyacakları için yirmi beş yirmi altı Eylül iki bin yirmi beş tarihleri arasında Yabancı Diller Yüksekokulu tarafından yapılan B T U Y D S sınavına girmek zorundalar. Yine bu sınavın detaylarını daha ayrıntılı öğrenmek istiyorsanız açıklama kısmındaki linki inceleyebilirsiniz. Bu sınavdan sonra yirmi dokuz otuz Eylül'de seviye belirleme sınavı yapılacak. İngilizce seviye belirleme sınavı. Dolayısıyla öğrencilerimiz bu sınava da girmeleri gerekmektedir. Dersler altı Ekim iki bin yirmi beş tarihinde başlayacak. Değerli öğrencilerimiz, tekrar sizleri tebrik ediyorum. Eğitim öğretim hayatı boyunca başarınızın devam etmesini diliyorum. Tekrar aramıza hoş geldiniz.